Hey Çotu, gelmişsin.
Evet abi.
Buyurun leydim. Çay ve kurabiyeniz. Açlıktan ölmeyeceksiniz. Ama sizi öldürmem gerekirse de umursamam. Şimdi bunu kaldıracağım. Sakın bağırma. Zaten seni kimse duyamaz, tamam mı? Kurnazlık yapma. Yoksa başka bir parçanı Ranveer'e gönderirim. Çotu, çayını servis et. Ben telefonla konuşacağım. Bitince yanıma gel.
Alo.
Hediyemi beğendin mi?
Eğer Ishaani'nin kılına zarar verirsen sana bin katını...
Sinirlenme. Ama üzülebilirsin. Çünkü sen üzüldükçe ben daha çok keyif alıyorum. Şimdi sana sevdiğinden ayrılmanın ne demek olduğunu göstereceğim. Ishaani ile neler yapabileceğime dair hiçbir fikrin yok.
Eğer onun kılına bile zarar verirsen seni öldürürüm. Madem bu kadar cesursun, neden korkak gibi davranıyorsun? Neredesin? Söyle.
Benimle görüşmek için sabırsızlanıyor musun? Saat dörtte buluşacağız.
Nerede?
Beni çok iyi dinle. Sana gönderdiğim çantanın içine iki yüz milyon rupi koyacaksın. Sonra Matunda otobüs durağına git. Oradan Matunda mabedine gideceksin. Unutma, otobüsle gelmelisin, arabanla değil.
Asıl sen unutma, onun kılına zarar gelirse emin ol hayatı sana zindan ederim.
Enerjini beni tehdit ederek boşa harcama. Bana ulaşmak ve parayı getirmeye odaklan. Mutlu sonlar.
Sana nasıl güveneceğim? Ya parayı verdikten sonra Ishaani'yi serbest bırakmazsan?
Şu an başka hiçbir seçeneğin yok. Bana güvenmek zorundasın. Parayı ver ve Ishaani'yi al. Ve unutma, eğer polise herhangi bir şekilde haber verirsen Ishaani'nin başına her şey gelebilir. Garanti vermiyorum. İnsan kaçırma durumlarında her şey olabilir.
Alo, a- alo. Seni bulacağım. Ne olursa olsun seni kurtaracağım.
Ağlama abla. Bir şey olmayacak. Amcam hep ne der biliyor musun? Hayat sana limon verdiğinde asla merak etme. O limonları alıp limonata yapmasını bilmelisin.
Kimsin sen? Ee, seninle bağlantısı ne?
O mu? O annemin kardeşi. Ama o bana annem gibi bakar.
Sana bir şey yaptım.
Konuşarak enerjini harcama. Yoksa amcam sana kızar. Bana da çikolata vermez. Ağlama abla.
Ben buradayım. Kim bilir Ranveer ne halde? Keşke onunla konuşabilsem.
Ishaani kimseye zarar vermemiştir. Tek düşmanı Ritika'ydı. O da hapiste. O zaman kim bunları yapıyor acaba?
Kim diyor? Kim düşmanlık için nefret gerekiyor diyor? Bazen sevgi bir insana düşman olmak için yeterlidir.
Ne demek istiyorsun?
Kimin kaçırdığını söylemeye çalışıyorum.
Kim?
Şekar. Anne, Şekar Ishaani'yi seviyor ve onunla evlenmek istiyordu. Herkes Ritika'nın gerçek yüzünü görünce Şekar da düşündü ki Ishaani ve Ranveer tekrar birlikte olacak.
Ee?
Kaybetme korkusu anne. Ishaani'yi kaybetmek istemedi. Ishaani Ranveer'le barışacaktı. O yüzden de Ishaani'yi kaçırdı. Herkeste Ranveer gibi büyük bir kalp yok. Şekar Ishaani'yi feda etmek istemedi. O da bir şekilde onunla birlikte olmak istedi.
Öyle bir şey yok. Benim abim öyle bir insan değil. Ishaani'nin Ritika'yı bir gün yeneceğini biliyordu. O gün geldiğinde Ishaani'nin Ranveer'e döneceğini biliyordu. Ama yine de Ishaani'ye destek oldu. Eğer Ishaani'nin onu bırakacağından korkuyor olsaydı o zaman Ishaani'yi neden buraya gönderdi?
Hayır kızım, ben öyle demek istem...
Anne, Krisha doğru söylüyor. Şekar hakkında nasıl böyle düşünebilirsin?
Lütfen anne, abimi bir daha bu şekilde suçlama. Ranveer'e destek olması zaten fedakarlığı. Bugüne kadar Ishaani'ye de hep destek oldu.
Aşkını feda etmeyi bilenler sevdiklerine zarar vermez. Şekar'dan şüphe duymamalıyız. Çünkü Ishaani'yi kaçıran kişi çok tehlikeli.
Bunu nereden öğrendin?
Bu kargoyla geldi.
Aman tanrım. Bu Ishaani'nin bileziği. Ama nasıl? Ha, benim canım kızım.
Kaçıran kişi bu çantaya iki yüz milyon koyup Mantuga'ya getir dedi. Şu an Şekar'da numarayı sorgulatıyor. Yakında öğreneceğiz. Ishaani'yi yakında bulacağız. Yani Şekar bunu yapmış olamaz.
Hayır.
Ama eminim tanıdığımız biri. Çünkü odama girip birini kaçırdı. Hem de biz evdeyken yaptı. Bu çantayı alır almaz beni aradı. Zamanlamasının bu kadar iyi olması için biri beni izliyor olmalı.
Ishaani'den haber alabildin mi? O nasılmış?
Hayır, ama iyi olduğuna eminim. Saat dörtten önce parayı hazırlamalıyım ve çantayı vermeliyim.
Oğlum biz de seninle geleceğiz.
Hayır amca, kimseyi karıştırmamam gerekiyor. Polise bile haber veremeyiz. Merak etmeyin. Ben halledeceğim. Gidip bakacağım. iki yüz milyonu toplayacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.